Ben Davut Karaman. Sincan Hayvancılık Bölgesi'nde 250 başlık bir simental çiftliğim var. Çevre mühendisiyim. 2016 yılında hayalim olan bu hayvancılık sektörüne girmek için, yatırım yapmak için çalışmalara başladım. O tarihten itibaren hayalimi gerçekleştirmek adına araştırma yaptım. Televizyon programları izledim. Sektörün şu anda önde gelen insanlarından Eşref Şekerli olsun, Sencer Solakoğlu olsun, hepsinin programını izleyerek onlardan dinlediğim, onlardan edindiğim bilgilerle bu ahırı yaptım. Ahırın birçok fikrini, kararlarımı bu şekilde verdim. Bunları yaparken tek bir temel bir şeyim vardı. Ülkenin üretimine katkı sağlamak ve başarılı, yüksek verim kapasitesi olan çiftlik yapabilmekti. Sektörde önce şunu bilmeniz lazım. Kaba yem nasıl tedarik edilir? <laughs> Bunu tedarik edebilmek için hangi zorluklarla, hangi çetrefilli süreçlerle mücadele edeceğinizi bilmeniz lazım. 2016, 2017 ve 2018 yıllarında kaba yem sektöründe alım satım işleriyle uğraştım. Kimden hangi kaba yem tedarik edilir, nasıl tedarik edilir? Çünkü hayvan bakmak aslında işin en son ve en kolay kısmı oluyordu. İşletmeye başladığımda, işletmeyi yapmak istediğim yeri seçiminde Agro TV'de Sencer Solakoğlu orada bir cümlesi vardı. Çok dikkatimi çekti. Ya bu yeri seçerken o cümlenin esasında seçti. Dedi ki siz et veya süt üretmeyeceksiniz, siz gübre üreteceksiniz diye. Hakikaten öyleymiş. Ben burada günde 40 ton gübre üretiyorum. Bölgemizde bir biyogaz var. Biyogazın yakınlığını çok önemseyerek dedim ki benim bu gübreyi bir an önce kurtulmam lazım. O yüzden de bu bölgeyi seçiminde bulundum. Bu mesleğe girerken tek başınıza bir karar veremiyorsunuz. Ailenizle beraber giriyorsunuz. Çünkü gece, gündüz ne zaman ihtiyaç duyulursa şu anda yanımda gördüğünüz, şu arkamda gördüğünüz kızlara hizmet etmek zorundayız. Ve onlar için mutlaka birçok şeyden fedakarlıkta bulunduk. Bu fedakarlığın karşılığında da ne kadar çok fedakarlıkta bulunursanız onlar da size o kadar fedakarlıkta bulunuyor ve süt veriyor. Bugün geldiğimiz noktada yaptığımız birçok hata var. Yaptığımız birçok hatanın da birçok sebebi var. Bunları tek tek anlatmak isterim. Çünkü benden sonra bu işletmeye ya da benden sonra işletme kurmak isteyen insanlara bunları aktarabilmek amacıyla. Bizim işletmemizde yaklaşık olarak günde 2300 litre, 2400 litre süt sağılmakta. Bunu 75 ile 80 arası sağmalımız var, aktif sağmalımız. Bundan sağ almaktayız. İlk başta şunu öğrendim. Gebe düvelerde, aldığımız gebe düvelerde çok hayranlıkla yurt dışına gidiyoruz ama bunu yurt içinden de en kalitelisini temin etmek mümkün. Çünkü bu hayalle yaşayan benim gibi birkaç tane insan daha var. Hayalimiz şu, Türkiye Cumhuriyeti'nde, Avrupa'da, hatta Avrupa'nın kalitesinden daha yüksek gebe düvelerimiz var. Onları da biz yetiştiriyoruz.
Hayvan seçiminde bunların hepsinin anneleri ya da annelerin anneleri Avusturya'dan gelen dişi düveler. Ve bu dişi düvelere dünyada top listede yer alan boğaların tohumları atılmakta. Bu tohumların yavruları gördüğünüz üzere şu anda bize süt vermekte. Gel görelim ki işletmemize ilk başlarken biz de birçok hayalperest gibi bu işletmenin kağıt üzerinde nasıl olacağını tasarladık. Fakat her işletmenin başları olduğu gibi biz de bu işletmede birçok hata yaptık ve hatamızın sonuçlarını da inanılmaz bir şekilde maddi olarak cezalandırıldık diyelim yani. Bu noktaya gelmek o kadar kolay olmadı. Birincisi işletmeye gebe düvelerimiz geldi. Geldikten sonra hepsi gebeydi. Hatta şöyle söyleyeyim, 2 ile 7 ay arasında bütün gebelerimiz işletmemize girdi. Özellikle biz bunu dağınık aldık ki doğumların hepsi bir anda olmasın, zamanlı olsun. Doğumlar oldukça biz de bu arada tecrübe kazanalım istedik. İlk 60 hayvan da besleme hatası yüzünden doğum sırasında 17 tane hayvan öldürdük. İnanılmaz bir rakam. Daha sonra 4 tane hayvan öldürdük soğuk sütten. İnsan işte dedim ya bazen yaptığı hataları bugün tekrar yerine getirmemek için çok mücadele ediyor. Ve en çok korktuğumuz, aslında en çok dikkat ettiğimiz ishalden ise sadece 2 veya 3 tane hayvan öldürdük. İlk 60 hayvanda yaklaşık olarak 25 tane hayvan öldürdük. Bu tecrübe aslında parayla satın alsanız, biri size ne kadar nasihat verirse versin, istediğiniz kadar da video izleyin, istediğiniz kadar da bu işin içine girin. Asıl hikaye burada tecrübenin kendi tarafınızdan edinilmesidir. Ben şunu net söylüyorum size. İlk 60 hayvanda 25 tane buzağı öldürdük. Sonraki 130 hayvanda sadece 4 tane. Bu başarı evet nasıl geldi diye sorarsanız biraz canımız acıdı. Biraz yaptığımız hatalardan ders aldık ve daha sonra ve pes etmedik. Asla da pes etmeyeceğiz. Hayvancılık sektörü bazen evet çok dalgalı oluyor. Bazen içinde bulunduğu durumlardan da insanlar ders alırsa daha sonraki süreçlerde de şunu görmemiz lazım. Biz burada karlılık için neler yapabiliriz? Ben ise onu yaptım.
Bugünkü itibariyle simental kaba yem ağırlıklı beslenebilen, kaba yem ağırlıklı da bu işletme bir şekilde ayakta kalıyor. Karlılığımı da belki bu getiriyor. İyi kaba yem nasıl temin edilir? İyi kaba yem nerede bulunur? İyi kaba yemi almak için de neler yapmalıyız? Onu gördüm. İşletmenin en başta net olarak söyleyeyim. Kesif yem evet kullanıyoruz ama kesif yemin asıl kullandığımız yer bu görmüş olduğunuz sağmal grupta. Bu düve grubunda ise genelde kaba yem ağırlıklı besliyoruz. Ülkemizin içinde bulunduğu bu durumda da bu kaba yemi temin edecek noktaları işte 2016'dan beri yol haritasını çizdik. Evet, birçok kişi şöyle girer bu sektöre. Kaba yemini kendin üretmezsen olmaz. Aslında bu biraz ön yargılı bir bakış. Neden? Kaba yemini kendin üretmek demek, kaba yem işi yapmak demek. Zaten birinin satın alacağı bir şeyi kendi çiftliğinizde kullandığınızda kendi çiftliğinizin kar ettiği anlamına gelmiyor bu. Sadece bir kar realizasyonu, yani kendi kar, başka bir yerden edeceğiniz karı buraya aktarmış oluyorsunuz. Yani buranın sizin üretmenizle değil, mutlaka ayakta kalacak bir yönetime ihtiyacı var. Bu yönetimi de siz başarabilirsiniz. İkincisi, tabii ben yaşım 35 yaşındayım ve 35 yaşında da şunu net biliyorum. İşletme verimliliği teknolojiyle birlikte gelir. Teknolojiyi ne kadar iyi kullanırsanız, teknolojiyle birlikte takibiniz ne kadar iyi olursa verimlilik de onunla birlikte beraber geliyor. İlk işletmeyi kurarken sürü yönetim sisteminin kullanıp kullanmama konusunda birçok işletme geldi. Çok işletme ya buna gerek olmayacağını, işte kullananların, işte yapanların kullanmadığını anlatıyordu. Bugün şunu gördüm. İşletme sürü yönetim sistemiyle zaten 1-0 önde başlıyor. Hem ticarete hem de sağlık açısından inanılmaz başarılar getiriyor. Sizin adınıza bir hayvanı takip eden bir tasma var. Nedir bu tasma? İşte burada görmüş olduğunuz boyunda takılı bu tasma size günde ne kadar geviş yaptığını, bu geviş sayısıyla birlikte ne kadar hareket ettiğini, hareket etmiyorsa, işte yatıyorsa ve gevişini düşürüyorsa hasta olduğunu, hareket ediyorsa, gevişini düşürüyorsa ve sütünü de düşürüyorsa kızgın olduğunu, burada bütün bilgileri sizinle paylaşıyor. Ya düşünsenize, her bir hayvana bir adam bağladığınızı. Eğer bu sistem olmasaydı biz şöyle olacaktık. Ya bu niye hasta? Acaba hastalığın kaçıncı günü? Bilmiyor olacaktık. Kaç gündür gevişini yapmıyor? Bilmiyor olacaktık. O yüzden işletme verimliliğinin birinci ve en önemli sebeplerinden biri de sürü yönetim sistemidir. Sürü yönetim sistemleri mutlaka kullanmanızı, mutlaka bu işletmelerde de onlar olmadan hareket etmemenizi, ne kadar başarılı olursanız olun, ne kadar takip ederseniz edin, size artık hayvan başı bir adam sağlamış oluyor.
Kendi düvelerimizi aldık. Evet, çok kaliteliler. Çok iyi süt veriyorlar. Ama bir de kendi yavrularımız olacak. Düşünsenize, en iyi düveyi almak için en iyi paraları veriyorsunuz. Ama en iyi yavruyu almak için sahip olacağınız tek şey iyi bir tohum. Yani iyi bir boğa seçimi. İyi bir boğa seçimi yapmadığınızda en iyi düveyi de alsanız bir sonraki nesle bunu aktaramamış olacaksınız. Burada amacımız bizim tohumlama başarısını, yani alacağımız yavrunun bize vereceği, bize katacağını maksime etmek. Burada önemli olan şey şu, birçok veterinerle konuşarak bir boğa seçimi yapıyoruz. Tek başıma asla bir karar vermiyorum. Birçok güvendiğim, beraber çalıştığım insan var. Bu insanlarla birlikte en iyi boğayı seçmeye çalışıyoruz. Çünkü bunlar bizim geleceğimiz. O yavrular bizim geleceğimiz. Sadece benim değil, bu işletmenin değil, bu ülkenin geleceği. Yavrumuzu aldık, düvemizi aldık. Şimdi onun bakımı, yani rasyon. Rasyon o kadar o kadar önemli ki bu hayvanların tek düşündükleri şey yemek, yatmak ve su içmek. Geri kalan bütün hepsini siz sağlıyorsunuz. Önüne siz yem getiriyorsunuz. Konforunu siz sağlıyorsunuz. Suyun kalitesini siz belirliyorsunuz. Ne kadar iyi olduğuna siz karar veriyorsunuz. Bizim burası kuru dediğimiz, yani doğumuna son 60 gün kalan hayvanlar. Bu hayvanlara eğer ilk başta yaptığım hatayı yaparsak, yağlandırırsak doğum sırasında çok büyük güçlükler yaşarız. Ve benim kaybettiğim hayvan sayısı belki birçok işletmeden fazla ama yaptığım hata birçok işletmeden daha fazlaydı. Bu işe yeni giren arkadaşlara en büyük tavsiyem işletmenin kapasitenizi ne zaman, ne kadar sürede dolduracağınızı iyi belirlemeniz lazım. Öncelikle biz 107 tane gebe düve aldık. Bu gebe düvelerin tamamı yurt içinden kendimiz seçtiğimiz hayvanlardı. Hepsinin annesi ya da annesinin annesi Avusturya'dan gelen semental hayvanlardı. İşletmemizde gebe düve seçimini şöyle yaptık. Hepsi sadece bir işletmeden geldi bu arada. Başka hiçbir işletmeden, yani karıştırma, yani toplama bir hayvan değil bunlar. Sadece bir işletmeden geldi. Bu işletmeden geldikten sonra biz hayvanlarımızı 2020'nin Mayıs ayında 107 tane işletmeye başladık.
İşletmemizin hedefinde 3. yılın sonunda full kapasiteye ulaşmak vardı. Hayvanlarımızı aldıktan sonra işletmemizde yer alan 207 hayvanın ilk yavruları şu anda tohumlandı ve gebe. Erkek hayvanların da yaklaşık 20 ay oldu. İlk partisi kesime gitti. Şu anda işletmemizde ise 230 tane hayvan var. İkinci laktasyon verimlerimiz, doğumlarımız başladı. Üçüncü laktasyonda da gebe olan hayvanlar var. İkinci laktasyonda da gebe olan hayvanlar var. Burada önemli olan şey şu. Şunu mutlaka ama mutlaka planlayarak girin. İşletmeye başladıktan sonra ilk 6 ay bu işletmede bir para kazanayım ya da bir para döngüsü olması asla hedeflemeyin. İkinci 6 ay ise şunu göreceksiniz. Kazanacağınız ya da buradan elde edeceğiniz gelirle mutlaka kendi işletmesini belki gönderemeyecek, belki cebinizden para harcayacak durumda olacaksınız. Ve birinci yılın sonunda işletmeniz aldığınız 107 hayvanla birlikte artık kendisini çevirir, size para bırakır hale gelmesi lazım. Ancak bu işletmeden istediğiniz verimi, istediğiniz kazancı elde etmeniz için mutlaka 2 yıl sabretmeniz lazım. Yani sektörde şunu mutlaka unutmayın. Yavrusunun yavrusunu aldığınız gün para kazanıyor olacaksınız. Ya süreçleri güzel yönetmeniz lazım ya da mutlaka sabretmeniz lazım. Eğer ikinci yılın sonunda yavrusunun yavrusunu alacağınız pozisyona geldiğinizde burada para kazanamıyorsanız mutlaka işletmenizde yanlış giden bir şeyler var. Eğer malum şu anda hayvancılık sektörü çok kötü. Bu süreçleri bile yönetebilecek bir kapasiteye erişmeniz lazım bu 2 yılın sonunda. Şimdi herkes tabii en büyük de şunu soruyor. Ben 20 yıldır şu meslekteyim. Ben zarar ediyorum. Sen nasıl kar ediyorsun bana bir anlat. Aslında temel 4 tane kalem var. Birinci kalem tedarik. Aslında en büyük şeyimiz tedarikte başlıyor. Tedariğimizi nasıl yapıyoruz? Finansman açısından bunu nasıl yapıyoruz? İkincisi, tabii burada hayvandan istediğimiz, yani kapasitesini maksimum kullanmak istediğimiz süt, bunun önüne koyduğumuz yem ve rasyon. Bu çok önemli. Bu süreci nasıl yönetiyoruz? Tabii üçüncüsü, tabii tedarik yaptık, rasyonu hazırladık ama bu rasyonu hazırlayabilmemiz için ya bunun önüne koyduğumuz hayvanların da bir kapasitesi var. Bu kapasiteyi nasıl arttıracağız? Ve bu kapasite bize hızlı bir şekilde nasıl paraya çevirecek? Ve son olarak da tabii ki planlama. Şimdi bunların hepsini yukarıda bilgisayarın başında tek tek size anlatmaya çalışacağım.
İşletmemizin ihtiyaç duyduğu kaba yem ihtiyacımız yaklaşık olarak yılda 4000 ton. Yani bizim yaklaşık olarak buraya 200-250 arasında bir kamyon veya tır girişi yaşanmakta. Bu ne demek oluyor? Bizim yaklaşık olarak 250 tane tırı veya nakliyeyi daha uyguna alma fırsatı sağlıyor. Basit bir örnek vereceğim. 250 tane kamyonun 500 lira sadece nakliye farkından dolayı yılda 125 bin lira gibi bir rakam sizin işletmenize direkt kar olarak kalıyor. İşletmenin ikinci en büyük avantajı da şu olur. İlk başta aldığınız hayvan. Biz çok güzel bir hayvan aldık. Ya yurt dışından ya yurt içinden bir hayvan getirdik. Getirdiğimiz bu hayvanların bir sonraki nesle aktarılması lazım süt kapasitelerinin. Ve hayır, sadece aktarmak da olmuyor ve bu kapasiteyi arttırmamız lazım. Bu nasıl mümkün oluyor? Sizin hayvanlarınızı tohumlarken seçmiş olduğunuz sperma ile alakalı. Mutlaka işletmenizde de iyi sperma kullanmanız lazım. İşte ben bunu yapıyorum, böyle oluyor. Sen bunu yapıyorsun, böyle oluyor. Herkesin hikayesi farklı. Burada ben kendi hikayemi yarattım. Hikayem de şu. Ben bu işletmeyi alırken ya da bu işletmeyi kurarken tek bir hedefim vardı. Yüksek verimli, yüksek kapasiteli ineklerimle yüksek süt verimi elde etmek, kaliteli damızlık inek veya damızlık da olmasa bile kaliteli dana üretmek. Şimdi başardım mı başaramadım mı hikayesine tekrar geleceğiz. Tekrar bakacağız şimdi olaya. Biz hayvanımıza ne yediriyoruz? Arkadaşlar bu benim örnek bir rasyonum. Tek tek maliyetleri de kenarına bakın bir program yazarak gördüm. Beraber bakacağız şimdi. Şimdi ben kesif yem olarak biliyorsunuz eğer bir hayvandan 30 litreye yakın bir süt almak istiyorsanız mutlaka bir kesif yem kullanmak zorundasınız. Evet, kaba yem önemli, kaliteli kaba yem çok önemli ama kesif yem de kullanıyorsunuz. Bunu mutlaka sadece benim işletmeme özel bir bu. Sizin işletmenizde başka rasyonlar da kullanabilirsiniz. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Birincisi, siz dediniz ki ben hayvanıma 12 kilo kesif yem verdim. Olabilir. Daha sonra da 4 kilo yonca, 18 kilo mısır silajı, 8 kilo ot silajı ve yarım kilo da sap balyası verdim. Burada bu normal 30 kiloluk bir rasyonun aşağı yukarı olacağı bu. Fakat daha sonra şunu görün. Maliyetler. Bakın arkadaşlar. Bugün tabii hepimizin tartıştığı işte 1,5 parite, bir paritenin ne kadar önemli olduğunu şimdi size anlatacağım. Bakın 30 litre süt veren bir hayvanın günlük yediği eğer kesif yem 4,2 lira olursa ne oluyordu? 67 lira gibi maliyeti var. Fakat siz 4,2 değil de bakın basit bir şey yapacağız. Bunu 5 lira yaptığınızda maliyetimiz ne oluyor? 76 liraya çıkıyor.
Şimdi buradaki paritenin önemi buradan geliyor zaten. Ama sadece burada şimdi kesif yem fiyatı arttı diye şimdi biz yani bu işi yapmayacağız, hayvana bunu yedirmeyeceğiz anlamına gelmiyor. Çünkü eğer karlı olmak istiyorsanız mutlaka verime oynamak zorundasınız. Şimdi gelelim burada. Şimdi burada neyle karşı karşıyayız? Kesif yem miktarındaki değişikliği aslında kontrol edemiyoruz. Niye? Protein kaynakları gerçekten çok pahalı ve bu protein kaynaklarına yüksek verime ulaşmak için bu parayı ödemek zorundayız. Fakat yonca. Ben sezon başında yoncayı 1400 lira gibi bir rakamla tonunu aldım. Bugün neredeyse 2,5 liraya çıkmış bunu. Eğer 1400 liraya almasaydım, bunu 2,5 liraya alsaydım sadece rasyonumdaki maliyet farkını görün arkadaşlar. 81 liraya, 5 lira gibi bir maliyet farkı çıktı. O yüzden ne demek oluyor? Biz eğer karlı bir işletme kuracaksak zamanında kaba yemini tedarik eden bir firma olmak zorundayız. İşletmeler kaba yemlerini mutlaka zamanında tedarik etmeli. Eğer tedarik edemiyorsak bir kere başta gol yiyoruz. Bu işletmenin yıllık yonca ihtiyacı, bakın yıllık yonca ihtiyacı 300 ton. Eğer ben yoncada 500 lira gol yersem 150 bin lira ediyor. Bakın ne kadar büyük bir rakam. Belki bir yıl boyunca kazanabileceğimiz ve kazanmayı hedeflediğiniz rakam bile bu olsa gerek. Ne oluyor? 150 bin liranız birden gitti. Bunu mutlaka ama mutlaka yönetmeniz lazım. Yani işletmeyi yeni kuracak arkadaşlar için şunu mutlaka öngörün. Paranın da bir maliyeti var, kabul ediyorum. Ama bu para ilk baştaki yatırım maliyeti kadar çok önemli. Çünkü sizin bu yemi kapınıza mutlaka koymanız lazım. Diğer bir ürün. Şimdi mısır silajı alıyoruz. Mısır silajı bizim gibi süt işletmelerinde olmazsa olmaz. Mısır silajı alırken şuna dikkat ediyor insanlar. Ya işte sen 400 lira mı verdin? Ben 500 lira veriyorum. Sen 300 lira veriyorsun. Fakat biz ne satın alıyoruz mısır silajında? Bunu mutlaka öğrenmek lazım. Biz aslında bir nişasta kaynağı satın alıyoruz. Neden nişasta kaynağını satın alıyoruz? Ben simental işletmesi olarak bu kabayem çok önemli benim için. Çünkü kabayem ağırlıklı besleme yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden sanki oradan bir 10 lira, bir 20 lira 2000 tonda kar etmiş gibi dursak da şunu yıl boyunca görüyoruz. O nişasta açığını mutlaka ya kesif yemle ya da flake ile kapatmak, mısır flake ile kapatmak zorunda kalıyoruz. O yüzden aldığımız buradaki kaba yemin kalitesi de gerçekten çok önemli. Bizim işletmemizde planladığımız yıllık giderimiz yaklaşık 4,5 milyon. Bakın 4,5 milyon dediğimiz işletmemizin yem maliyeti ne kadar? 3 milyon 977 bin.
Yaklaşık 150 başlık bir işletmede bu kadar bir yem maliyetimiz var. Bunlar ne oluyor? Kesif yem, yonca, silaj, sap balyası, ot balyası ve veterinerlik hizmeti için suni tohumlama, aşılama ve maya. Bakın ne kadar önemli bunlar biliyor musunuz? Şunu anlatmaya çalışacağım. İşletmemizin genel giderinin, yani bütün giderlerinin %86'sını oluşturuyor bunlar. Şimdi siz eğer burada ufak bir kayma, yani ufak bir hata yaptığınızda burada yiyeceğiniz bir 500 bin lira gol aslında sizin işletme maliyetiniz kadar bir gol yemiş oluyorsunuz. Bizim ihtiyaç duyduğumuz şey ilk başta, tabii burada çok büyük rakamlardan bahsediyoruz. Yaklaşık olarak ben şöyle söyleyeyim size, 1,5 milyonluk bir rakamı biz stok yapmak zorunda kalıyoruz bir yıla. İşletmeyi kuracak bütün arkadaşlar ya da kurmayı hedefleyen ve bu işletmeden kar hedefleyen bütün arkadaşlarımızın tek dikkat etmesi gereken, mümkün olduğunca bu ilk yılki ya da ilk yatırımki kaba yemi mutlaka ama mutlaka biz öz sermaye olarak görmesi lazım. Bu bir sermayedir. Daha sonra bunu alacaksınız ama işte işletmeyi ne kadar iyi yönetirsiniz o kadar çabuk alırsınız. Tabii işletmemizi şimdi tabii yaptık. Boğayı işte uygun bir tohum seçtik. Tohumu anlattık. İyi hayvanları aldık. Şimdi üretiyoruz. Ve en iyi şekilde rasyonumuzu da belirledik. Rasyonu belirlerken de şunu yaptık. Dedik ki şimdi hocam ben ne üreteceğim, ne kazanacağım? Bakın bir tablo. İcmel tablosunda basacağım. Şimdi göreceksiniz burada basit. Süt şu anda kaç? Ben bu sene 1050 ton 1050 ton süt üretmeyi planlıyorum. Ben sütüme şu anki fiyat 4.7 lira. Ne oldu? Bakın arkadaşlar 4.7 lirada ne kadar bir işletmemiz, karımız oldu? 4 milyon 935 bin liralık bir üretim hedefledim ben bu sene. Ne kadar erkek buzağım var? Yaklaşık olarak ben erkek buzağlarımı direkt satıyorum. Çünkü bu işletme süt işletmesi. Bu işletme damızlık hayvan üretir ve süt işletmesidir. Başka bir amaç ve gayesi yoktur. Erkek buzağlarımı hemen günü geldiğinde hemen satıyorum. Şimdi burada da üretiyorsunuz. Avrupa'dan erkek buzağı alıyorsunuz. Aldığınız erkek buzağını da bugünkü şartlarla 1000 euroya yakın bir para veriyorsunuz. Eğer kaliteli sperma kullandığınızda bu erkek buzağların emin olun ki Avrupa'dan hiçbir farkı yok. Şöyle söyleyeyim, benim ilk doğan hayvanlarım kesime gitti. 510 kilo karkas et verdi. Nasıl oldu bu? Dediğim gibi genetik potansiyelle alakalı. Bunu eğer sağlarsanız erkek buzağınızda kaliteli satarsınız. Yok. Dediğim gibi bu kalitesiz olarak varsayalım. Sizin seviye. Ben daha yüksek fiyatlara satıyorum ama siz öyle sıradan bir buzağı yetiştirin. 6.000 liraya satın. Dişi buzağınız da o kadar kıymetsiz olsun ki onu da 8.000 liraya satın.
Bakın arkadaşlar, reforme ineğin zaten bugün et fiyatları, kesim fiyatları belli. Simental bir ineğin aslında kesim de belli. 15 bin liraya satın. Ağrı bir işletme olun. Ağrı işletme olduğunuz için de bir gelir elde edin. Bu da 450 liradır. Şimdi arkadaşlar gelelim. Bakın. Kötü yönetirseniz, sütünüzü kıymetsiz satarsanız yaşayacağınız şey şu olacak. Bakın gelire bakar mısınız? 890 bin lira gibi bir gelir elde etmiş olacaksınız bütün yıl boyunca. Riskleriniz hariç. Yaşayacaklarınız hariç. Sadece bir kalemden bahsedeceğim. Bakın sadece bir kalemden. Gelirlerinizde sütünüze kıymet verin. Sadece 30 kuruş fazlaya satın. 5 lira. Ne oldu arkadaşlar? Sadece sütünüzü sadece kıymetli sattığınızda 1200. Bakın yaklaşık olarak 400 bin liraya yakın bir fazladan gelir elde ettiniz. Sizin en kıymetli şeyiniz süttür. Onu kıymetli satmak zorundayız. O yüzden tabii işletmelerin en önemli şeyleri, tabii bu işletmenin en önemli şeylerinden bir tedariktir. Tedariğimizi, yem potansiyelimizi ve üretim kapasitemizi arttırdığımızda damızlık değeri ve besi değeri yüksek olduğunda karlılığımızın arttığını görüyoruz. Fakat burada en önemli şeylerden biri bu işletme mutlaka mutlaka takip istiyor. Biz orta ölçekli bir işletmeyiz. Büyük işletme değiliz. Bizim işletmemizin temel hedefi şu. Biz ülkemizin geleceği olan hayvancılığı, ülkemizin en önemli konularından biri olan hayvancılık ve tarımı şöyle geliştirmek istiyoruz. Verimli, kaliteli hayvanlar üretip bunu ülkemizde belki ufacık bir fark yaratıp bunu ülkemizin iç piyasasına sunmak istiyoruz. Hedefimiz bu. Bu hedef üzerine de yol haritası izliyoruz. Arkadaş Avrupa'ya gidiyorsunuz. Avrupa'dan mal getiriyorsunuz. Neden? Çünkü kaliteli pedigrisi olan bir mal getirdiğinizi biliyorsunuz. Doğru. Evet, Türkiye'de de bu işletmeler var. Ben de bu işletmelerden biriyim ve şunu size söyleyebiliyorum. İşletmemde en kaliteli damızlığı elde edebileceğim boğa tohumu kullanıyorum. Benden önceki insanlar da bunu kullanmış ve bu bir sonraki nesli aldığınızda ben 30 litre verim alıyorsam siz 32 alacaksınız, 34 alacaksınız, 36 alacaksınız belki. Ve bunu sürdürdüğümde, benden sonra da bunu biri sürdürdüğünde bu ülkenin hayvancılık sorunu belki 3, 5, 10 sene sonra tamamen bitecek. Ama bu evet dediğiniz gibi zor, meşakkatli bir süreç ve sabır isteyen bir süreç. Biz buna mutlaka sabır göstereceğiz ve bunu mutlaka uygulamak zorundayız. Ben gelen arkadaşlara da şunu söylüyorum. Gelin, buyurun gelin diyorum. Benim önüne koyduğun yemi görün. Akşam verdiği sütü görün, sabah verdiği sütü görün.
Ve bu litre hakikaten gerçek mi? Ya gerçekten bu şehir efsanesi gibi. Ya 30 litre alıyormuş, 20 litre alıyormuş. Hakikaten biz kaç litre alıyoruz? Ha, işte bunun üzerinde şunu görüyoruz. Kalitenin, verimli işletmelerin ve verimli hayvanların bana kattığını görüyorum. Buradan hayvan almak için benim yanıma gelen birçok arkadaşım oluyor. Bazen diyorlar ki ya işte o paraya ben yurt dışından alayım. Buyurun alın diyorum mesela. Buradan hayvan aldıktan sonra ahırına götürdüğünde, sağdığında tek şunu bilmek istiyorum. Benim hayvanım hakikaten kendini ispatlayacak süt verimini hem ona hem de bu ülkeye katmış mı? Tek gayemiz bu.